Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tip videoları çekeceğiz. Okul tatili olduğu için biz de tip videoları çekelim dedik. Size iyi seyirler. Ayrıca tatildeki öğrenci tipleri.
Tatilde çok ders çalışan.
Tamam. Burası da bitti. Bir saat sonra. Evet, burası da bitti. Herhalde yirmi yirmi beş tane çözmüşümdür kitap. Tatilde ders çalışıp çalışmayacağım diyen tipler. Tatilde çalışacağım deyip çalışmayan.
Ya bugün de şu test kitaplarını falan bitirmem lazım. Bugün çok çalışacağım. Bir bakayım şuna. Ya bunlar da çok sıkıcı. Zaten test kitabı neredeyse bitti. Arada bir etkinlikler falan yapılmamışlar var. Yani çok da gerekli değil. Feni bırakayım. Ya matematik, üf, bu da çok zor be. Aman heh, şurada sonra çalışırım.
Saat yirmi beş sıfır sıfır.
Ay, yeter mi bu kadar? Şimdi ders çalışacağım. Aman saat de dokuz olmuş. Neyse aman yarın çalışırım. Tatilde hep telefonda arkadaşlarıyla konuşan.
Ya dur bir saniye. Alo? Kanki ne haber? Hmm, P U B G oynayalım mı? İyi tamam. Sen diğerlerine mesaj at, ben de atarım. Tamam. Tatilde hep kitap okuyanlar.
Ya ben şu kitaba başlamak istiyorum. Birinci kitap bitti. Ben çok beğendim gerçekten. Şimdi bunu bitireyim. Şöyle. Şuradan başlayayım. Aa, kitap da bitti ya. Çok güzeldi. Diğerlerini de okumam lazım. Gece gündüz ders çalışan.
Ha, şunları bitirdim. Hmm, bakalım. Tamam, bu da bitti. Hemen bitirmeliyim yoksa sınıfta en kötü olurum. Hmm, tamam. Şöyle. Hmm, sarılayım. Tamam.
Bu da bitti. Hemen şunu da yetiştirmem lazım. Hmm. Tamam. Bunlar tamam. Başla. Tamam, bu da bitti. Ya kaç tane oldu? Telefondan ayrılmayın.
Ya şu kitap bitti. Bitirdim. Bunu okuyalı da çok oldu. Ay özledim. Neyse bunlar kalsın. Ya bir şey diyeceğim. Kanka. Kanka çok güzel geçiyor tatil ya. <laughs> Ay, ay evet. Evet. Evet o da var. He he buldum onu da. Bir bakayım. Evet. Tatilde test kitaplarını bitirmemiş olup arkadaşlarına hava atmaya çalışan.
Dur şunu testlerimi bir çekeyim ben. Çık çık. Evet. Tabii tabii. Tamam. Bu işte yüzde yüz. Tatilde hep spor çalışan.
Oh, zinde kalmalıyım madem dışarı çıkamıyorum. Tatilde ders çalışmayan ve sürekli evi dağıtan.
Hadi burada ben.
Oğlum, bir şeyleri mi kırdın?
Yok anne, eşyam düştü de. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz abone tuşuna basmayı unutmayın.
Evet, sizleri çok seviyoruz.